Selam arkadaşlar. Bugün HP 15 serisi bir bilgisayarımız var. Makinede hiçbir şekilde görüntü vermiyor. Yani siyah ekranda kalıyor. BIOS ekranı bile gelmiyor arkadaşlar. Şimdi bunun ne olduğuna bakacağız. Ben diskten şüpheleniyorum. Diskin kontrolünü yapacağım. Beraber yapacağız. Bunun haricinde makine olursa bir RAM upgrade yapacağız. Şu anda 4 GB RAM var. Buna ilaveten bir 8 GB daha takacağız. Fan bakımını yapacağız. Menteşe yerlerini sağlamlayıp ondan sonra tekrardan kurulumunu yapıp makineyi aktif hale getireceğiz arkadaşlar. Hadi gelin başlayalım. Şimdi öncelikle diski söküyorum arkadaşlar. Bakın zaten cihaz aşırı tozlu. Görüyor musunuz? Aşırı toz var. Yani çimento fabrikasından mı geldi anlamadım. Zaten bakımını yapacağız da niye böyle hiç bakım yaptırmamışlar anlayamadım. Hadi gelin diskin sağlığına bakalım şimdi. Bu arada diskin sağlığına HDD Sentinel programıyla bakacağım arkadaşlar. Siz de kendi diskinizin sağlığına bu programı indirerek bakabilirsiniz. Hatta demosuyla bile bu şekilde sağlığını ve ısısını gösteriyor. Şimdi diskimizi bağlayalım. Bu arada bilgisayar açıkken diski ben bağlıyorum. Ama önce data kablosunu, daha sonra power kablosunu takmanız lazım. Bu şekilde yaptığınızda herhangi bir sorun olmadan görecektir. Şimdi bakalım. Evet. Diskimiz geldi. Bakın sağlığı %96'ya düşmüş. Ve burada da 4 tane bozuk sektör olduğunu söylüyor. Yani bu disk bu şekilde kullanılmaz. Sürekli problem yaratır. O yüzden diski değiştireceğiz arkadaşlar. Bu arada diskimizin bozuk olduğunu tespit ettik. Şimdi fan bakımını yapalım. Ondan sonra da cihazdan bir görüntü alalım. Yani diski çıkardığımda görüntü verecek mi ona bir bakalım. Ama önce bir fan bakımını yapalım arkadaşlar. Bakır bloğumu söküyorum. Evet, bakın termaller kalmamış, kurumuş. Bakın RAM'de bile bayağı toz var ya. Bakın. Bu arada çiplere çok fazla bastırmamak gerekiyor. Sonuçta altında lehim topları var. Çok fazla bastırdığınızda çatlayabilir. Şöyle bir ıslak mendille de alacağım şimdi tozlu olan yerleri. Bu arada hoparlörlere de çok nazik davranmak lazım. Çünkü hemen yırtılabilir. Ona dikkat etmek gerekiyor. Oraya da fazla bastırmayın. Kontak spreyi ile temizliyorum arkadaşlar. RAM slotlarını da kontak spreyi ile temizleyeceğim. Evet. Şimdi bakır bloğumuzu temizliyoruz.
Bakır bloğun kanalları pek tıkanmamış. Yani açık gözüküyor. Şimdi termal süreceğiz. Ve cihazdan dediğim gibi diski söktüğüm için en azından bir BIOS görüntüsü almamız gerekiyor. Bir ona bir bakalım. Termalimizi sürelim şimdi. Çok fazla taşırmadan sürüyoruz. Çünkü bu çipin etrafında kondansatörler var arkadaşlar. Bazı termal macunlarda iletkenlik fazla olduğu için oradaki kondansatörlerin bir bacağı artı bir bacağı eksidir. Oraya ulaştığında ve bulaşırsa şase yapabilir. Çipinizi bozabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Vidaları hep çaprazlamasına atıyoruz. Evet, sıfır diskimiz bu arkadaşlar. High level serisi, Elite serisi. Şimdi bunu bir klon yapacağız. Yine aynı şekilde önce datayı, daha sonra power'ı takıyorum. Evet, bakın sıfır diski gördü zaten. %100 sağlığı, 35 derecede sıcaklığı varmış. Hemen imajımızı atalım. Evet, diskimizin klonunu attık. Şimdi eski diskin aparatını buna takacağız. Diskimiz tamam arkadaşlar. Bir de ilave 8 RAM takacaktık. Onu da takalım. Şu an 4 GB RAM var üzerinde. Bir tane de 8 GB'lık ben takıyorum. Şimdi tekrar görüntü alalım. Evet, görüntümüzü de aldık arkadaşlar. Şimdi ben alt kapağını kapatacağım. Daha sonra toparlayıp Windows'unu açtığını zaten göreceğiz arkadaşlar. Ama açmışken bir RAM'i görüp görmediğine bir bakalım. Evet, bakın RAM'imiz 12 GB oldu arkadaşlar. Şu alt kapağımızı da bir ıslak mendille sileceğim çünkü onun da durumu pek iyi değil. Bu kadar yeterli. Şimdi her şeyim tamam. Fanını taktık, diski taktık, RAM'imizi taktık. Şu anda toparlayabiliriz.
Benim ayağım nereye gitti ya?
Aşağıya indi abi. Hallettin mi?
Hallettim ha.
Ha, iyi bari. Sen abi artık kravatla geziyorsun.
Evet abi. Biraz resmi taktım.
İyi yapıyorsun.
Ama hiçbir işe yaramadı abi. Kravat taktığımdan beri işlerim ters gidiyor.
Rast. O zaman spor giyin abi. Yarın spor bekliyorum seni.
Yani kravat bir şey yapmıyor.
Spor giyin gel. Yürüyüşü de bıraktınız.
Aynen.
Oo, mis gibi oldu. Evet arkadaşlar, bilgisayarımızı toparladık, bitirdik. Şimdi açıyorum. 0 SSD taktık. Dediğim gibi 12 GB RAM yaptık. Ve menteşe yerlerini sağlamladık. Fanını temizledik. Termal macun sürdük. Ve cihazımız açıldı arkadaşlar. Tekrardan bir aygıt yöneticisine girelim. Evet. i5 7. nesil 12 GB RAM, 240 GB SSD'si var. Bu videom bu kadardı arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Ve beni Instagram'da da takip ederseniz çok memnun olurum. Görüşmek üzere.